Aç şu kapıyı.
19.
Yeter. Yeter ki İstanbul'da kapı açtığında nereye işiyor? Yine aynı. Orada.
Yeter! Yeter ya!
Ne başka bir şey yok.
Yeter, beni çıldırtmayın ya!
Bir başkası yüzünden abartma.
Bırak!
Al bak aç.
Niye bu?
Benim için geldim.
Evet, sizin için geldim. Şöyle
Sana söylüyorum vallahi iyiye gitmeyecek bu işin sonu. Sana söylüyorum, beni eski kız arkadaşlarınla karıştırma. Telefonumu ver lan. Telefonumu ver. Telefonumu ver. Ben polise gittim diyeceğimi dedim ya. İnkar ettim, o kadar net söylüyorum sana. Yiyorsa açarsın. Beni eski kız arkadaşlarınla karıştırma. 4-5 kişiyle.
Kim var aşağıda?
Eşyalarımı ver. Eşyalarımı versin. Telefonumu, eşyalarımı ver.
Ya insanları rahatsız etme hakkı yok senin ya.
Abi o zaman eşyalarımı versin. Ben 3 yıl bu evde yaşadım, kimse de rahatsız etmedi.
Kapıyı yumruklamak nedir? Gürültü çıkartmak nedir?
Ay, ben de hoşlanıyorum bunlar.
Karakola git, polise gidiyor o zaman.
Polis de hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yapmıyor.
Hanımefendi, şimdi o ya o bizi bağlamıyor hanımefendi. Bunu rahatsız etmek gibi bir hakkımız yok size.
Onun da bana bunu yapmaya hakkı yok.
Ya karakola gidip şikayet et o zaman.
Abi karakol hiçbir şey yapmıyor. Ne karakolda hiçbir şeyle çözüm olmuyor.
Allah Allah, bu ne ya? Biz seni çekmek mecburiyetinde değiliz ki.
Ve oraya telefonları çekiyorum, açtırmasın altında.
Yataktan sıçrıyorsun, bu ne ya? Allah Allah.
4 yıldır onu tanıyorum. Şu terbiyesizlik ne yapacak abi? Vallahi var ya, diyecek hiçbir sözüm yok bana. Yok. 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 Bütün yıl başarım ya.
Saçmalıyorum. Bu sefer var ya, sizi görmem yemin ediyorum şu anda sana o kadar net söylüyorum bak.